Herkese merhabalar. 3 çeşit çilek tarifi vereceğim. Reçelini yapacağım. Dondurucuya atacağım. Bir de marmelatını yapacağız. Nasıl yapılır, nasıl kullanılır tarifini vereceğim. 2 kilogram çileğim var. Çilekleri öncelikle suya bastırıyorum. Biraz suda beklettikten sonra iyice yıkıyorum. İsterseniz karbonat da ekleyebilirsiniz. Karbonatlı suda da bekletebilirsiniz ama hiç ihtiyaç duymuyorum. Çileklere karbonat, sirke eklendiği zaman böyle yumuşuyor. Hiç hoşuma gitmiyor. Zaten suda bekleyince bütün üstünde ne varsa suya bırakıyor ve temiz yıkadıktan sonra hiçbir sıkıntısı kalmıyor. Çileklerimi aldım. Çeşmenin önünde iyice yıkadım. Yıkadıktan sonra getirdim. Önce saplarından, çiçeklerinden ayıklıyorum arkadaşlar. Bunları atmıyorum. Bunları çay yapacağım. İsterseniz böyle biraz çilekli kesebilirsiniz. Ya da hiç çilek bırakmadan sadece bıçak kullanmadan ucundan tutup koparabilirsiniz. Bunu çayını yapacağımız için biraz aroması da olsa fena olmaz. Hafif böyle çilekle birlikte kesiyorum. Bunu peçetenin üstüne veya bir sofra bezinin üzerine koyup kurutabilirsiniz. Şimdi bu sap kısımlarını tekrar yıkayacağım arkadaşlar. Süzgece alacağım. Onlar süzgeçte beklerken biz hemen çileklerimizi hazırlayalım. Dondurucuya koyacağım için pet şişe kullanıyorum. Poşetlere koyunca bazen suyu akıyor dolabın içine. Pet şişede olunca aslında suyu akmıyor. Küçüklerinden ayıkladım. Pet şişemi doldurdum. Bu ama sadece size göstermek için, isterseniz hepsini de pet şişelere doldurup dondurucunuza veya kaplara koyup dondurucunuza koyabilirsiniz. İstediğiniz zaman çıkarıp afiyetle tüketebilirsiniz. Şerbetlerin içine, sosların içine kullanabilirsiniz. Kalan diğer çileklerimi küçük küçük doğruyorum. Sadece ikiye de bölebilirsiniz. Eğer akşamdan şekere bastırırsanız sadece ikiye bölseniz bile yeterli oluyor. Şimdi bunu alacağım, dondurucuya koyacağım. Diğerlerinin üzerine de şeker ekliyorum. Ayıklanan çileklerim 1 kilo 750 gram kaldı. Üzerine 1 kilogram şeker ekliyorum. Birebir de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çok tatlı seviyorsanız birebir, yani 1,750 şeker, 1,750 de çilek kullanabilirsiniz. Hemen diğerini de kapağını kapattım. Dondurucuya attım. Bunu da karıştırıyorum. 2 saat dinlendiriyorum. Dediğim gibi geceden bekletilirse çok daha iyi oluyor. Çok daha güzel oluyor. Ama zamanınız yoksa hemen yapmak istiyorum diyorsanız böyle küçük doğrayıp şekere bastırabilirsiniz.
Çileklerin kendi suyunu salması gerekiyor arkadaşlar. Bazen çilekler var gerçekten hiç su salmıyor. Çok az sulu oluyor. Benim bu çilekler çok güzel su saldılar. Çok güzeldi. Aldığım yerden memnun kaldım. Tadı da çok güzeldi arkadaşlar. Şimdi kopardığım kök kısımlarını da alıyorum. Bir peçetenin üzerine diziyorum. Saplarını kesiyorum. Keserek koyuyorum. Sofra bezine koyarsanız çok daha iyi olur. Yoksa da böyle peçeteye de koyabilirsiniz. Sofra bezine de koyabilirsiniz. Bunu bu şekilde kurutuyorum. Dilediğim zaman çıkarıyorum. Limonataya koyabilirsiniz. Çayını demleyebilirsiniz veya sodaya koyabilirsiniz. O şekilde de içebilirsiniz. Sodaya koyup üzerine limon sıkıp aromasını da sıktıktan sonra afiyetle içebilirsiniz. 2 saat geçtikten sonra böyle sulandılar çilekler. Tekrar bir karıştırıyorum ve tencereye aktarıyorum. Bu arada kanalıma ilk defa geldiyseniz kanalıma abone olmayı, zil bildirimini açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Videolarımı kaydederek sevdiklerinizle paylaşarak kanalımı büyütmemde yardımcı olabilirsiniz. Ve puanlama kısmında, yani yorum yaparken oradan puanlama da yapabilirsiniz. Puanlama ücretsizdir arkadaşlar. Destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Çilekleri tencereye aktardım. Ocağa alıyorum. Kaynamaya başlayınca altını kısıyorum. Kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. 30 dakika pişiriyorum. İlk başta keflerini almıyorum. O yavaş yavaş piştikçe o kefler zaten kendiliğinden azalıyor. Azalan kefleri sonradan alıyorum. Çünkü çok fazla kef alındığı zaman reçel kalmıyor arkadaşlar. Bakın şimdi artık kenardaki, üstteki bütün kefleri alabiliriz. Bu aşamadan sonra 30 dakikadan sonra isterseniz içine bir çay kaşığı kadar tereyağı ekleyebilirsiniz parlaklık vermesi için. Bir yemek kaşığı kadar limonun suyunu sıktım. Tekrar bir karıştırıyorum. 5 dakika pişiriyorum. Tekrar kısık ateşte, çok kısık ateşte pişirmemiz gerekiyor. Kıvamı bu şekilde olacak. Bunu zaten vakumlayacağız arkadaşlar. Bu daha sonra kendiliğinden koyulaşıyor. Bakın ocaktan aldım. Şimdi sıcak sıcak vakumlayacağımız için, yani vakumlamak istediğiniz zaman mutlaka sıcak sıcak kavanozlara koyun. Ama hemen yemek istiyoruz diyorsanız, kahvaltıda yemek istiyoruz diyorsanız vakumlamayın. Kavanoza koyun, bekletin, orada soğumaya bırakabilirsiniz. İsterseniz güneşte de 3-4 gün veya bir hafta bekletin arkadaşlar. Bu güneşte bekleyince rengi çok daha güzel oluyor. Hem daha böyle koyulaşıyor.
Ve asla şekerleme olmuyor. Şimdi iki küçük kavanozu dolduruyorum. Diğerini de marmelat yapacağım. Marmelatı da dilediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. İsterseniz çayını yapabilirsiniz. İsterseniz kahvaltıda, isterseniz kek kurabiyelerde kullanabileceğiniz güzel bir marmelat oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi iki tane kavanozumu doldurdum ve ters çevireceğim. Kapağını kapatıyorum, ters çeviriyorum. Kalanı da hemen bu şekilde blender ile eziyorum. Gördüğünüz gibi marmelatla reçelin arasında çok büyük bir fark yok arkadaşlar. İyice ezdim. Soğuması için hemen başka bir kaba aktarıyorum. Hem kolay pet şişeye dökmek için buna koydum, hem de daha çabuk soğuması için. Tencere sıcak olunca da biraz geç soğudu. Pet şişeye değil de bir cam kavanoza da koyabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu pet şişeye koydum ama bunu dökmesi kolay olsun diye. Bir de elimde kavanoz kalmamıştı. Kavanozlara koymak istemedim. Pet şişeye koydum. İster dondurucuya koyun, isterseniz dolabın alt kısmına koyun, İsterseniz mutfakta serin bir yerde saklayabilirsiniz. 6 aya kadar kullanabilirsiniz. Hem marmelatını yaptık, hem reçelini yaptık, hem de dondurucuya bu şekilde koyduk. Hemen marmelatını nasıl tüketiriz onu da göstereceğim size arkadaşlar. Dediğim gibi isterseniz keklerde, pastalarda kullanabilirsiniz, keklerde kullanabilirsiniz, şurup olarak kullanabilirsiniz. Her şekilde değerlendirebilirsiniz. Pet şişeye koydum ve diğer çileği dilediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Hem saklama şekli kolay hem de hiçbir şey olmuyor, bozulmuyor. Şöyle suyuma soğuk su kullanıyoruz. Suyla 3 adet donmuş çileği koydum. İçine bir kaşık marmelattan koydum. Limonu da sıktım. Bu sodayla daha da güzel oluyor. İsterseniz soda kullanın. Tercih size kalmış. Bir de çeyrek limonu da attım içine. Pardon, bir dilim limonu da attım içine. Karıştırıyorum ve afiyetle içiyoruz. Ve buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Deneyen herkeslere afiyetle şifalar olsun.